Oynarlar.
Rengiyle ha şöyle.
Evet, sıkıldığında da oynar, heyecanlandığında da oynar.
Doğru, sürekli oynuyoruz.
Şimdi bir kadının senden hoşlandığını ilk önce bakışından sonra ayaklarının yönünden anlarsın.
Nasıl?
Mesela örneğin ben senden hoşlanacağım. Şöyle oturuyorum ya, ayaklarının ucu seni gösteriyorsa şu şekilde. Ayağımı alabilir misin? Çekebiliyor musun? Şu şekilde seni gösterip böyle oturuyorsa.
Göğsü yakın alsanıza.
Şöyle bak.
Şimdi sen benden hoşlanıyorsun diyelim.
Senden hoşlanıyorsam ilk önce ayaklarımdan başlarım. Şu uçları seni gösterir. Şu şekilde.
Böyle durmuyor hiçbir adam yani. Şöyle duruyor.
Hayır, kadın için konuşuyorum.
Ha kadına ha.
Sen erkeksin, ben kadınım. Tamam mı? Ben senden hoşlanıyorsam eğer, erkek sordu değil mi bize?
Tamam tamam. Erkek sordu evet.
Kadının ayaklarına baksın ilk önce. Ayaklarının ucu
Ha kadın adama dönükse adamın
dönükse. Evet. Şimdi kadın şunu yapar, şu şekildeyse seninle ilgileniyorum. Hani pası attım, gol at demek. Tabii. Bir de topuklu ayakkabı giydiyse arada bir topuğunu çıkartır, ayağını çıkartır, takar. Bu da seksüel bir dürtüdür.
şaka diyorsun. <laughs>
Tabii tabii, gerçek bunlar.
Aa, bak sen ya.
<laughs> Ondan sonra vücut dili.
Tabii vücut dili işte. Vücut dili diye bir şey var.
Aa.
<clears throat> Bu ama çok gerçek. Bizim ilkel beynimiz var ya.
O cinsellik istiyorsun mu demek?
Evet, ilkel beyin dürüst beyindir, insansı beyin yalancı beyindir.
Ayakkabı çıkıp
O yüzden kelimeler yalan söyler, beden dili doğru söyler her zaman.
Hmm.
Doğru söylüyor.
Şunu yapar ve dudaklarını şöyle yapar. Kapatmaz tamamen, ıslanmaya başlar dudak. Şöyle. Ve sana yan yan bakacak. Şöyle yan yan bakıyorsa tamam, bu sana verdi pası. Şimdi erkek ne yapıyor? Erkeklerin cinsel dürtüleri burnuna bağlı. O yüzden burayı ellediklerinde erekte olurlar. Bu da çok önemli bir mesajdı. Bakın bunlar gerçek, anlatıyorum size.
Nasıl yani?
Mesela diyorsun ki başka kadın mı var? Erkek bunu yapar. Yok ya filan.
Ne demek o?
Var aslında, saklıyorum.
Eyvah. Aman aman.
Tabii filmlere bakın. Türk filmlerinin eskilerine tecavüz coşkunu hatırlıyorsunuz. Şunu yapıyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Gerçekten gülüyoruz ama gerçek. Bunu ellediğinde adam erekte oluyor.
Allah.
Tabii.
Burnunu.
Burnunu şunu yapıyor mesela. Ve döner bedenini, ayaklarının önü sana gelir. Kadın gibi yan durmaz, dik durur ve erkekler genelde yakayla yakayı düzeltirler. Şunu yaparlar.
O ne demek?
İşte o bak burayla ilgili sıkıldığında, mutlu olduğunda, heyecanlandığında, adrenalin geldiğinde yüzü kızarır ve kaşınmaya başlar. Bu beynin yüzde yarattığı bir şeydir, süreçtir. Oynar.
Ya bizim saçımız da oynamamız gibi bir şey.
Tabii biz kadınlar sıkız.
Kadınlar böyle mıncık mıncık mıncık. Tabii ben en
Adamlar böyle geziyor.
Bir de kadın elinde bardak varsa o abiye gitsin bu mesaj.
sonunda zaten alırım böyle buradan toplarım bırakırım.
Şunu da yapıyorsa bundan da bir şey görebilirsin. Noel Baba kahraman Evet.
Ha şey. Bir dakika. Ha, tamam.
Mesela erkek burada, tamam mı? Kadın oturuyor, adama bakmaz. Kadınlar böyle olmaz. Hani sen bakacaksın, sen keşfet ister. O yüzden mesaj verirler.